Ay! Şu Mercedes'i görüyor musun? En azından 60 milyon.
Çüş! O parayla iki kat satın alınır be.
Elin oğlu kat değil, araba alıyor oğlum.
Bunun bir lambası aylığımdan fazla eder. Bu araba benim olsa ev gibi kullanırım. Ön koltukta Perihan'la ben, arka koltukta çocuklar yatar. Araya bir perde, kaynanayı da bagaja tıkarız, olur biter. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Hiç, kendi kendime hayal kuruyorum.
Bu kente her gün 800 kişi geliyor. Ayda 24, bir yılda 888 bin kişi eder. Demek ki İstanbul'a her yıl koskoca bir kent ekleniyor. E bu kalabalığa ev mi yetişir abi?
Acaba bir yere gecekondu mu yapsam?
Sen gecekondu filan yapamazsın.
Neden yapamayayım?
Her şeyden önce 20-30 tane hemşeri bulamazsın. Çünkü İstanbullusun. Bir başka kentten gelmiş olsaydın, memleketlerini bulurdun. Onlar da bir çırpıda dikiverirlerdi gecekondunu.
Doğru. Sühandan nerede çocuklar, biliyor musunuz?
Şefin yanında.
Müjdemi isterim. Önümüzdeki günlerde Hacı Bey size gelmek istiyormuş. Bu ne demek biliyor musun? Sizi kiracılığa kabul ediyor demek. Aa, sevinmedin mi?
Bilmiyorum. Sevindim herhalde. Ama bu uzun bekleyiş beni çok yordu. Normal tepki gösteremiyorum.
Normal tepki gösterseydin ne yapardın?
Yerimden fırlar, seni kucaklardım. Soluksuz bırakıncaya dek sıkardım kollarımda.
Öyleyse ne duruyorsun?
Burada, bunca kişinin içinde mi? Bizim çocuklar bir şey demese bile, kitap dağıtıcıları bizi taşa tutarlar.
Bunun ne önemi var? Seninle birlikte taşlanmaya bile razıyım.
<laughs> Sühandan.
Kerim Bey! Devlet size çalışmanız için aylık veriyor. Çene yapmanız için değil.
Şey efendim, kiralık ev için konuşuyorduk da.
Bu gibi konuları paydosta konuşsanız daha iyi olacak. Hala bulamadınız mı?
Arıyoruz. Sağ olsun Sühandan arkadaş da arıyor.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Kerim Bey oğlum!
Ev bulamadın mı hala?
Kiralık ev mi efendim?
Hasbinallah! Kiralık olmuş, satılık olmuş. Beni hiç ilgilendirmez. Bir an önce toparlanıp evimden çık da ne cehenneme çıkarsan çık.
Kiralık olmuş, satılık olmuş sizi ilgilendirmiyor öyle mi?
Benimle alay mı ediyorsun, yoksa ev bulamamak yüzünden keçileri mi kaçırdın?
Kaçırmadım efendim, kaçırmadım. Ev de buldum. Üstelik sizinkinden çok daha güzel bir ev buldum. Ve sizden çok daha muhterem bir ev sahibi buldum.
Kerim oğlum, ev buldunsa hala benim evimi niye boşaltmıyorsun?
Çünkü müstakbel ev sahibi bu gece gelecekler ve son kararı beraberce vereceğiz.
Kerim'i oğlum gibi severim. Bunca zamandır evimizde kiracıdır. Bir defa olsun aramızda en küçük bir fikir ayrılığı çıkmamıştır. <laughs> Sık sık görüşürüz. Münasebetimiz kiracı gibi değil, akraba gibidir. <laughs>
Sizden iyi olmasın, Tahir Bey de çok iyi bir insandır. Sağ olsun Hacı Bey de sizin gibi ağzından bal damlayan muhterem bir büyüğümüzdür.
Teveccüh buyuruyorsunuz. Yalnız anlayamadığım bir nokta var. Bu evde elektrik yok mu da gaz lambası yakıyorsunuz?
Elektrik olmaz olur mu efendim? Evin elektrik tesisatını yeniliyoruz da. <laughs>
Eksik olmasın, bizi çok düşünür Tahir Bey. Hakkını yıllarca uğraşsam ödeyemem.
Merakımı mazur görün. Tuhafıma giden bir husus daha var. Siz ev sahibinizden, ev sahibiniz de sizden böylesine memnunken nasıl oluyor da ev aramak lüzumunu hissediyorsunuz?
Sen ev mi arıyorsun Kerim Bey oğlum? Allah Allah! Allah Allah!
Kısa kes çarpılacaksın.
Bak işte bunu bilmiyordum. İyi ama neden oğlum? Buranın suyu mu çıktı?
Estağfurullah. Biz buradan memnunuz. Sizden de memnunuz. Ama biliyorsunuz, çocuklar büyüyor. Biraz daha geniş bir eve ihtiyacımız var.
İyi ama Kerim Bey oğlum, burası pek dar bir daire değil ki. Bizimki bundan belki de biraz daha küçüktür. Öyle değil mi Tekin? Sen ne dersin?
Vallahi efendim, doğrusunu isterseniz
Neyse. Sen ne dersin Metin?
Ha. Büyük oğlunuz Metin Bey konuşmayı pek sevmiyorlar galiba.
Evet, biraz suskun bir çocuk.
Belli. Allah nazardan korusun. Maşallah. Tü tü tü.
Evden çıkacağınıza çok üzüldüm doğrusu. Yazık. Ama ne yapalım? Hayat bu. Kiracılar geliyor, kiracılar gidiyor. Ya.
Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşuna harcamayalım.
Yarın bir kefille dükkanıma gelin, bu işi bitirelim.
Haklısınız Hacı Bey. Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım. Yarın kefilim olarak Tahir Bey'le dükkanınıza endamı teşrif edeceğiz efendim. Kefilimsin, kefilimsin. Merak etme. Güvenilir adamdır.
300.000 lira depozite alınmış olup, mezkûr meblağ mülkün kusursuz teslimi halinde aynen iade olunacaktır. Mülkün içinde mevcut şofben ve mutfak dolabı gibi demirbaşların tahribi halindeyse zarar ayrıca hesaplanıp kiracıdan tahsil edilecektir. Kontrat mucibi kararlaştırılan kira bedeli yalnız birinci sene için muteber olup, müteakkip senelerde altın fiyatının tahavvülatına göre hesap edilecek.
Buna ne gerek gördün?
Gayet uygun bir madde. Ben de yeni kiracıya böyle bir madde koyayım. <laughs> Hay aklınızda bin yaşayın Hacı Bey. <laughs>
Elektrik ve su bedeli kiracıya aittir. Ev sahibi kiranın zamanında ödenmemesi gibi sebeplerin haricinde, kiracının adaba mugayir tavrı harekatı sebebiyle mülkün tahliyesini talep edebilir.
Ben bu sözleşmeyi imzalamam. Altın filan karıştırmayalım bu işe. Sizin bu devletin parasına güveniniz yok mu?
Fakat Kerim Bey oğlum, altın her zaman...
Bence bu sözleşmede karşı çıkılacak hiçbir husus yok. İmzalayana gitsin Kerim Bey oğlum.
İmzalamam. Sonra şu adaba mugayir davranışlar maddesini de hiç beğenmedim. Beni ne sanıyorsunuz siz?
Canım adam haklı. Bu zamanda kimin ne olduğu...
Siz benim kefilimsiniz Tahir Bey. Bana kefil olduğunuza göre beni tanıyor olmanız gerekir. Kiralamıyorum. Ne bu evi ne de başka bir evi kiralamıyorum. Çadır kurarım, hatta gerekirse sokakta yatarım ama bu koşullarla ev tutmam.
Fakat Kerim Bey oğlum, Allah'ın bahşettiği nefesimizi boşuna harcamayalım.
Sakin ol Kerim Bey oğlum. Altınla ve ahlaka aykırı davranışlarla ilgili bölümleri sözleşmeden çıkartırız. Yıllık kira artırımını da %25 olarak hesaplarız, olur biter. Değil mi Hacı Bey?
Tabii efendim, Allah'ın bahşettiği nefesi boşuna harcamayalım. Öyle yazarız, olur biter. Yalnız kontratı imzalamadan önce depozito karşılığı olan 300.000 lirayı peşinen alalım.
Kesin bakayım gürültüyü! Çekilin ayağımın altından, oyun
Sırası mı şimdi? Anne, sana kutu getirdim, bunların içine koyabilirsin.
Sağ ol kızım.
Ah. Haberin olsun, bu kez kitaplarına elimi bile sürmeyeceğim. Kendin indir, kendin paketle. Neyine gerek senin bunca kitap? Başka kadınların kocalarına bakıyorum da gazete bile okumuyor çoğu.
Neden bu memlekette herkes kitap okumaya karşı, anlamıyorum.
Kendini kandırıyorsun üstelik. Biz yarı aç, yarı tok dolaşırken elindekini avucundakini bu süprüntülere vermen doğru mu?
Üf, başlama gene Perihan.
Ya başlama değil mi? Anamın bileziklerini satmasaydık Hacı Bey'in evini nasıl tutardık söyle bakalım.
Bir arsaya yatırsaydık. Şimdi bu hallere düşmezdik. Belki de bir ev sahibi olurduk.
Ev sahibi olmak. Yıllardır düşünüyorum, bir yolunu bulamıyorum. En ucuz dairelerin fiyatı 10 yıllık kazancımdan daha fazla. 10 yıl kira vermeden, eve yiyecek getirmeden, çocuklara bir defter, Perihan'a bir papuç, kendime bir paket sigara almadan tam 10 yıl. Eyvah, geç kalıyorum.
Ay, perdeler pencerelere uymadı. Yeni perde almak lazım.
Anneanne, gitti bilezikler.
Hadi ye bakalım.
Uydurabildiğimiz kadarını uydururuz. Açık kalan yerlere de kağıt yapıştırırız canım.
İşte bu kadar. Aklınla yaşa kayınvalide. Hadi hoşça kalın.